Sultanbeyli Mimar Sinan Mahallesi'nde iki artı bir net seksen metrekare kullanım alanına sahip ara kat dairemiz satışa çıkarılmıştır. Dairemiz geniş, kullanışı güzel bir dairedir. Masa sandalye sığmakta mutfağına. Siyah granit mermerleri mevcut. Burada bir yatak odamız var. Geniş yatak odası. Tam kare yapıdadır. Ve burada bir çocuk odamız mevcut. Şöyle. Arka tarafa dolap rahatlıkla sığmakta. Ufak bir alan değil, geniş bir alandır. Yatak veya dolap da sığmakta. Farklı şekillerde de konumlandırılabilir.